Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugün yine güzel bir model yaptım. İnşallah sizler de beğenip severek yapmak istersiniz modelimi. Tek sırada gidiyor arkadaşlar. İğne oyası tadında. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şu şekilde üç numara şiş kullandım arkadaşlar örümceklerimiz için. Bakın bu şekilde üç numara şiş kullandım. Elinizde varsa iki buçuk üç numara şişle aynı oyayı yapabilirsiniz. Hemen ben modelimi hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ilmeğimi sabitledim. Ben size ilk başlangıç noktasından anlatmak istiyorum. Zaten bir tane yaptığım zaman model anlaşılır olur. Herhangi bir tığ battıya battım. Altın tığlamasını iki zincir çekerek yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Tığımı üç kez doladım. Tığımı üç kez doladım. bir, iki, üç tane tığ battı atladım. Dördüncünün içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çıktım. Ekranımı da birazcık daha yakınlaştırayım. Evet. Şimdi bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Buraya fıstık topluyorum arkadaşlar. Uzunca üç, altından girdim, aldım, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane bu şekilde fıstığımı yaptım. Hepsini bir çıkartıyorum arkadaşlar buranın. Sıkıca kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane de zincir çektim. Şurayı birazcık yanaştırayım. Evet. Şimdi ilmeğimi bir kez tığıma doladım. Burayı şöyle tırnağımla sıkıca tuttum. Aynı yere girip bu şekilde bakın eşit uzunlukta bir ilmek uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın dokuz tane bu şekilde yaptım. Bunların da hepsini bir çıkartıyorum arkadaşlar. Hepsini bir çıkarttım. Kapattım ve bir zincir çektim. Bu şekilde. Ters çevirdim modelimi. Buraya bir, iki, çok sıkmadan üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane sık iğne yaptım. Bu şekilde on üç tane sık iğnemi yaptım ve bir zincir çektim. Düz tarafını çevirdim modelimin.
Düz tarafını çevirdim. Bir zincir çekmiştim. Hemen dibindeki sık iğnemin içine girip kapattım ve ufak bir örümcek yaptım. Ufak bir örümcek yaptım. Yandaki örümcek, pardon, sık iğnemin içine girdim, kapattım. Yine ufak bir örümcek yaptım. Yandaki sık iğnemin içine girdim. Kapattım. Yanındaki her bir sık iğnemin içine bir tane örümcek yaparak kapatıyorum. üç oldu. Sık iğnelerimi de o kadar da sıkmadığım halde yine de zor batıyor. Dediğim gibi her bir sık iğnemin içine bir tane küçük örümcek yaparak buraya kapatıyorum. Kapattım. Yine aynı her bir sık iğnemin içine minnacık örümcekler yapıyorum. Sonra bunları şişimle beraber çıkartacağız. Her bir örümceğimin içine, evet, pardon, sık iğnemin içine küçük örümcekler yaparak burayı, kaç tane oldu acaba toplam? Bir tane de şuraya battım mı toplamda on iki tane olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on bir, on iki tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Pardon. Sık iğnemin üstüne batıp örümceklerimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. bir, iki, üç tane atladım. Dördüncünün içine giriş yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yaptım. Şimdi yine tığımı üç kez doladım. bir, iki, üç tane atladım. Dördüncünün içine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki yaptım. Ve bir tane zincir çekip ilmeğimi uzattım. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Fıstık topluyoruz. üç, dört. Şöyle parmağımla da sıkıyorum arkadaşlar ki eşit uzunlukta olsun. Kısalı uzunluğu olmasın. yedi, sekiz ve dokuz. Bunların hepsini bir çıkarttım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Aynı yanına yaptım. Bu şekilde uzattım. Bakın üç tane ilmeğim tığımda. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu dokuz tanenin hepsini yine bir çıkartıyorum. Hepsini bir çıkarttım, kapattım bu şekilde ve bir zincir çektim. Sonra öyle bombeli olduğuna bakmayın arkadaşlar. O sonra düzelecek. Arka tarafını çevirdim, ters tarafını yani. Burada bir zincirimi çektim. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bir zincir çektim. Düz tarafını çevirdim. Şurada birazcık bombeli gibi durdu. Şurada güzel durmuştu. Evet, o sonra düzelecek arkadaşlar ütüleyince. Hemen küçük örümcekler yaparak burayı da dolduralım. Bir, her bir örümceğimin içine, pardon arkadaşlar, bazen dalgınlığıma geliyor. Her sık iğnemin içine birer tane minik örümcekler yapıyorum. Bu şekilde ben burayı doldurayım, geliyorum arkadaşlar. Evet, ben doldurdum arkadaşlar. Buraya on iki tane yine örümceğim bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çekip bir, iki, üç atlayıp dördüncünün içine giriş yaptım, kapattım. Bu şekilde iki tanesini beraber yapmış olduk. Şimdi hemen şöyle elimle bir düzenleyeyim. Size bakan taraftaki arkadaşlar tek örümceklerin kanatlarını alıyoruz. Bu şekilde. Tek kanatlarını size bakan, sizin yönünüze bakan tek kanatları bu şekilde çok çekiştirmeden sadece belirgin belirginleşsin yeterli. Bu şekilde. Evet. Evet, bu şekilde bakın. Bu şekilde belirgin, belirginleştirdim. Hemen şimdi şişimi aldım. Dediğim gibi üç numaralı şişim arkadaşlar. Şimdi her bir örümceğimin içine bunu şöyle çekiştiriyorum. Şu parmağımla da burayı sıkıyorum ki gerdirsin.
Bu şekilde üç, dört. Sadece tığıyla oradan kolaylıkla çıkartabiliyoruz. Şişle o ilk baştaki yaptığımızı yapamıyoruz. Şişin ucu kalın olduğu için. Hepsini tığla yapmak isteseniz arkadaşlar elinize batma olasılığı çok yüksek. O yüzden elinizde iki buçuk üç numara şişiniz varsa yeterli olur. Bakın bir kere daha yaptım. Şimdi ters tarafını çeviriyorum. Ters tarafından bir sefer daha geçeceğim. İçinden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve bu da on ikinci. Evet. Bakın. Şöyle istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Zaten ütüyü bastığınız zaman kalıp gibi duracaktır. İnşallah hoşunuza gider. Beğenerek, severek yapmak istersiniz. Modelin zorluğu yok. Sadece bu örümcek kısmı birazcık uğraştırıcı. O da değer diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bu yeterli olur. Bakın bu şekilde. Nasıl oldu? Örümceklerinizi küçük yaptığınız zaman bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Örümceklerinizi büyük yapmayın. Şunu göstermeme gerek yok. Bu bir tanesi yeterli olur diye düşünüyorum. Daha önce ben birkaç tane daha yapmıştım. Onları size göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Daha önce modelini çıkartmıştım. Sizlere ilk başlangıç noktasından göstermek amaçlı oradan başladım arkadaşlar. Evet, modelim bu şekilde. İnşallah beğenip severek ve beğenerek yapmak istersiniz. Sadece şuradaki fıstığı biraz yapmak biraz zor arkadaşlar. Yani şurayı düzenlemek biraz zor. Onu da eliniz alışınca daha daha güzel yapacaksınız diye umut ediyorum. Yani ben yine de bayağı düzgün yaptım ilk denememde arkadaşlar. Bir iki kere söktüm. Bu şekilde oldu. Dediğim gibi örümceklerini çok minik minik örümcekler yapın arkadaşlar. Uzun olmasın. Güzel dursun bu şekilde. Ben beğendim. İğne oyası tadında güzel. Hanım hanımcık bu şekilde oya sevenler için güzel bir model oldu. Şu şekilde tutayım ki ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar olabiliyorlar. Onlara da yardımcı olayım. Evet, altın tığlamasını ben iki zincirle yapmıştım arkadaşlar. Başka bir model için bunun altın tığlamasını biraz sık yapmıştım. Siz aralıklarını, mesela ben burada altı tane zincir çektim. altı tane gerdirmeden üçüncü kutucuğa batıyorsanız üçüncüye, dördüncüye, yani gerdirmiyorsa dördüncüye de batabilirsiniz. Aralıklarını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, modelim bu şekilde, İnşallah anlaşılır olmuştur. Bu da sizinle beraber yaptığım.
Gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.